Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle soru cevap yapacağız. Bizim en çok bu başımızın belası bu soru. Görüyorum, diyorum ki bende de olur bu. Alıyorum. Sonra affedersin en önemli yerdir yani. Yani sadece beyazını kapatmaya yönelik kafana sürdün, kusura bakma turuncu oldu. Sen yapabilirsin. Yani çok açılan yerler çok renk almış, az açılan yerler daha dore kalmış, bazı yerler turuncu. Ben mor şampuanı kullanacağım arkadaş, ben bunun bağımlısıyım. Kuruttuk arkadaşlar. Düzgün bir şekilde kuruttuk. Saçma sapan kuruttuğun zaman o saçtan verim alamazsın. Uzun zamandır biz böyle bir şey düşünüyorduk arkadaşlar. Bir türlü fırsat bulamadık. Sorular çok fazla birikti. Hepsi de sizin bana en çok en çok en çok en çok sorduğunuz sorular. Bu arada arkadaşlar bu videonun devamı da gelecek. Yani sizin kendinize ait sormak istediğiniz soruları atikhair Instagram hesabından ya da yorumlara da akıtabilirsiniz arkadaşlar soruları. Biz sonuçta seçeceğiz sürekli. Hani burada senin istediğin soruya cevap vermemiş olabiliriz. Ama bir sonraki videoyu senin sorunu sıkıştırabiliriz araya. İlk sorumuzla başlayabiliriz. Ecem Hanım.
Hangi saç açmaya daha uygun?
Hangi saç açmaya daha uygun? Daha çok arkadaşlar bu soru biraz daha hani doğal saçlar açmaya daha uygundur. Yani işlem görmüş saçlara çok fazla tavsiye etmiyoruz ama eğer saç açılıyorsa bunun öncesinde birazcık hazırlık yapılması gerekiyor. Yani bu soru aslında çok genelleme yani çünkü herkesin saçında şu an doğal saç bulmak biraz daha zor olduğu için her saça işlem yapıyoruz. Hiçbir kuaför görmüyoruz yani bu saça işlem olmaz. Parasını verdikten sonra adam her saça işlem yapıyor. Ama burada o açıcının içine koyulan koruyucu çok önemli. Kullandığı açıcı çok önemli. Saçın en son ne zaman işlem gördüğü önemli. Yani eğer bakımı düzgün yapılıyorsa, kullanılan malzemeye de güveniliyorsa her saça açma işlemi yapılabilir. Hamilelere tavsiye etmiyoruz açma işlemini, boyaları falan.
Siyah boyadan nasıl dönülür?
Siyah boyadan nasıl dönülür? İlk etapta tavsiye ettiğimiz Hacı Şakir'le keçeliye, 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 keçeliye kuaföre gitmeden bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, bir ay bu şekilde bir süreç belirlemen lazım. O ilk siyah tabakayı atabildiğin kadar saçtan atacaksın. Attık. Dibimizde çıktı bir ay bunu yaptık diyelim, varsayalım. Ondan sonra da düzenli olarak biraz bakım yüklemesi yapacağız. O bakımı yaptıktan sonra da kuaföre geleceğiz. Bir deneme paketi attıracağız. Bunu çoğu kuaförler ücretsiz yapıyor. Bir deneme paketini attıracağız. İstediğimiz saçı göstereceğiz. Açılma durumunu göstereceğiz. Yıpranma durumunu zaten ona göre çıkacak. Ortaya çıkacak, renk çıkacak. Fiyatı konuşacağız. Ona göre de işleme başlayacağız. Bir parantez daha açıyorum burada arkadaşlar. En çok sorulan sorular işte fiyat. Fiyat kısmı da burada geliyor. Her insanın nasıl ki saçı farklıysa, gözü farklıysa, cildi farklıysa Fiyat da farklı oluyor. Burada başlangıç işlemlerinin garantisini verebiliriz. Örnek veriyorum. Hani mesaj atıldığı zaman yani ne kadar işte fiyat diye başlangıç işlemi olabilir. Sen zaten geldiğin zaman biz istediğin görsele göre saçı birlikte karar veriyoruz. Olurunu olmazını konuşuyoruz. Kendimize göre fikrimizi söylüyoruz. Gene senin bildiğin işi yapıyoruz. Senin bildiğin saçı, istediğin saçı yapmaya çalışıyoruz diyelim. Sonuçta işte saç yıpranmış, işlem görmüş bir saç, tutturmuş mesela. Ben bu saçı istiyorum. İşleme başladık, saç açılmıyor. O durumda, yani bu bir saatlik sonraki durumda müşterimizin yanına gidiyoruz. Saçın sağlık durumunu gösteriyoruz. İşte yıpranma durumunu devam ettiğimiz takdirde bunu da söylüyoruz. Eğer kişi hala bu saçı istiyorum istiyorum diyorsa biz de diyoruz ki saçının %50'si kopacak. Ona göre bize sonrasından problem çıkartma. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. İşin güzel olmasa bile, beğenmeseniz bile bu kadar hassas olduğunuz için insanlar sizi seviyor. Çünkü bana şunu diyen insan oluyor. Ya benim saçım siyah, ben yaparız dediler bunu. Sen yapmıyorsun. Ya biliyorum yanacak bu saç, yıpranacak. En azından sen yap bunu ya. Hani gözümüz arkada kalmasın gibi olduğu zaman evet bu işlemler daha rahat yapılıyor. Çünkü tek başına yapmıyorsun, birlikte yapıyorsun. Ben çok güzel bir renk yapmış olabilirim ama sana hitap etmeyebilir bu. Yani yaşadığımız şeyler çok farklı arkadaşlar. Bir video daha çekeceğiz. Bununla alakalı kuaförde yaşadığımız garip olaylar gibi.
Ya ne güzel milletin kuaförü ilgileniyor. Benimki hiçbir şeyle ilgilenmiyor.
Evde saç açarken turunculaşmaması için ne yapmamız gerekiyor?
Arkadaşlar ben normalde tamamen evde saç açmaya karşıyım. En başından söylüyorum bunu. Bugün pandemi gibi bir şey atlattık. O pandemi döneminde bile o kadar teklif geldi. Çünkü kuaförde yapmak yasaktı. Yani o kadar insan, hani sarı saç üzerinden konuşuyoruz bu arada. Yapmak çok yoruyor insanı. Ben kuaför olarak bile buna cesaret edemiyorum. Çünkü orada bir riskle karşılaştığın zaman senin bir şeyin yok. İşte jokerin yok orada. Salonda bir sürü boya var yani. Bir şekilde onu yapabiliyorsun. Ama evde sınırlı ve ışık da yok. Yani bu sonucu da gösteremiyorsun. Sıkıntılı, saçı yıkamak sıkıntılı. Şimdi bizim burada genelde hep yıkama işlerinin, cila işlemlerini hep çıraklara bırakıyorlar ama yıkama yeri en önemli yerdir yani. Çünkü finali yapacağın yer orası olduğu için yani orada da evde de yaptığın zaman mesela bir sarı işlemi 3 tane 4 tane aşamadan geçtikten sonra o işleme geliyor ve sen o yıkama işleminde kadının yanında olamıyorsun. İşte o kendisi yıkıyor. İşte dibine sürdüğün boya, en basit sarı saçtan örnek veriyorum. Dibine sürdüğün boya farklı bir ton. Onun ucuna gelmemesi gerekiyor. Ya da işte 2 santim altına hazırlayacağın homojen bir geçiş gene farklı bir boya. Bunu da senin yapman gerekiyor. Ama evde Sürdün, bunu yapamazsın ki. O akışı veremezsin. Ondan dolayı da evde sarı saç yapılmaması gerekiyor. Farklı bir yöne şey yapıyorum. Sarı saç olarak değil de evde yapılan saçlar neden turunculaşıyor diye olarak değerlendirelim. Bu şekilde cevap verelim. Senin gidip marketten aldığın boya sadece bir tüp boya. İçinden çıkan oksidan 30 ya da 20. Yani sadece beyazını kapatmaya yönelik hazırlanmış bir karışım. Bizim kuaförde yaptığımız olay da gidiyoruz müşterinin saçına bakıyoruz. Dibi farklı, ucu farklı, ortası farklı. Sen parça parça oraya boya hazırlıyorsun. Saçtaki istenmeyen renkleri ona göre yoğunlaştırıp ona göre bir kimyasal hazırlıyorsun. Ama hani marketten aldın geldin kumral bir boyayı kafana sürdün, kusura bakma turuncu oldu. Ama ben şöyle bir şey yapıyorum. Bizim müşterilerimiz genelde %90'ı uzaktan geldiği için ilk boyayı, ikinci boyayı, üçüncü boyayı oturtturduktan sonra boyanın markasıyla birlikte o kıvamı, işte kodlarını kaydediyorsun. Eğer düz bir boyaysa bunu evde de yapabiliyor. Sonuçta şehir dışından da gelen müşterimiz var bizim. Buraya gelmek zorunda değil arkadaşlar. Yani bir gelir, iki gelir, üçüncü de gelemez. Ama sarı saçta böyle bir şey yok tabii ki. Sarı saçta geliyor ve nerelerden gelen insanlar var. Az çok Instagram'dan hani araştırırsanız görürsünüz. Biz hep nereden geliyorsun, nereden geliyorsun, hoş geldin hanımefendi diye bunları sürekli paylaşıyoruz. Dediğim gibi hani elimizden geldiği kadar bununla da alakalı yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani biraz daha karışımla alakalı. Sen kendi karışımını bildiğin sürece problem olmuyor. Çok küçük bir parantez daha açıyorum. Instagram'da çok fazla patlıyor arkadaşlar. Evde saç yaptım, işte kuaföre bu kadar para vermedim, kendim yaptım gibi çok fazla çıkıyor karşıma. Arkadaşlar bunlardan etkilenip de kendi saçını boyayan insan aslında konuştuğumuz konunun tam anlamıyla bu oluyor. Yani o kız yapmış, evet, sen de ondan görüyorsun, sen de yapmak istiyorsun. Belki bütçen yok kuaföre gitmeye. O şekilde bir kafanda böyle kuruyorsun. Demek istediğim olay, o kız yapabiliyor ya da o kızın saçı müsait ya da o kız işte kuaföre gidiyor, sarısını yaptırıyor. Sonraki süreçlerde sadece dibini boyuyor. Biz bunu görüyoruz. Biz o kızın o saçı yaptığına ben garanti vermiyorum. Ben bununla alakalı çok soru geliyor gerçekten. Böyle bir sorumuz yok. Bunu arada söylemek istedim. Dediğim gibi o yapıyor diye senin yapman olmuyor. Onun saçı müsait. Belki onun eli çok alışkın. Bazı müşterilerimiz var. O kadar güzel maşa yapıyor ki ben diyorum ki hangi kuaförde yaptırdım bunu, ama kendi yapmış. Çünkü eli alışmış. Yani onun yeteneği var diye senin olacak diye bir şey yok.
Üçüncü sorumuz, mor şampuanla cila yapılır mı?
Bence olmaz. Yani şöyle, eğer gri bir saç kullanıyorsak arkadaşlar, erkekler bunu yapabilir. Erkekler de izliyordur. Evet. Sen yapabilirsin. Çünkü senin saçların gri. Senin saçların beyaza yakın yani. Hani turunculaşmasını önlemek istiyorsun aslında.
Ama işte bunu söylediğimiz zaman hani ışıltı mesela yapıyorsun ya, ışıltının içinde de o sıcaklık vardır. Sıcaklık olması gerekiyor. O sıcaklık olmazsa o zaman soğuk bir saç olmuş oluyor. Çok fazla açman gerekiyor. Sen o sıcaklığı alamazsın mor şampuanla. Bizim ülkede böyle bir algı var. Mor şampuan yaptığın zaman saça cila yapıyorsun. Mor şampuan işte değil ya. Saçı yapıyorsun. 10 numara bir saç yapıyorsun. Gönderiyorsun. Müşteri bir geliyor. Saç kirlenmiş. Direkt anlaşılıyor yani. O renk yok. O parlaklık yok. Mor şampuanla bir kamufle etmiş. Yani çok açılan yerler çok renk almış, az açılan yerler daha dore kalmış, bazı yerler turuncu. Yani profesyonel baktığın zaman saçta 3-4 tane renk direkt fark ediliyor. Sen bu saça ne yaptın? Mor şampuan kullanılabilir, evet. Cila da yapılabilir, evet, ama bu her saç değil. 10 tane ise bir tanesinde yapılıyor. Yani 10 tane bir işlem varsa örnek veriyorum, sadece birinde yapabilirsin. Birine uygun olabilir bu. Saç olayı çok farklı gerçekten.
Peki mor şampuanla hangi saç cila yapabilir? Spesifik olarak.
Gri tonlarında yapılabilir. Çünkü gri kullanıyor ve mor şampuan olarak geçiyor. Gri silver şampuandır aslında. Onun bazında da mavilik vardır. Yani tam turuncunun tam zıttı oluyor bu arada. Onu sen kamufle etmiş oluyorsun biraz daha. Mesela gri saçların %80'i yanıktır arkadaşlar. Bitiktir. Son noktasıdır. Yani saçın en uç noktasında o rengi yakaladığın için hani bu tarz renkleri genelde hani kısa saçlar ya da işte yani çok sağlıklı bir gri saç göremezsiniz. Birinde yapar, ikisinde yapar ama o üçüncüsünde o saç bir şekilde yanar, yıpranır. Cila olarak dediğim gibi hani evet yapılabiliyor ama her saçta değil. Gri tonlarında, soğuk tonlarda, bej tonlarında. Bir de bir detay daha vereceğim. Bence en önemli şey insanların bana teşekkür ettikleri şey. Arkadaşlar teşekkür ediyorsanız yorumların altına da bu arada yazın. Çünkü bu söyleyeceğim şey çok önemli bir şey.
Burası çok önemli. Burası çok önemli. Tüm burası çok önemli. Burası çok önemli. Burası önemli. Burası önemli.
İlle de sen ben mor şampuanı kullanacağım arkadaş, ben bunun bağımlısıyım diyorsan, hani bana göre hiçbir şey anlamı ifade etmiyor ama sen bunu kendine iyi geldiğini düşünüyorsan şu şekilde kullanmanı istiyorum. Şampuanı aldık, duştayız, saçımızı yıkadık. Normal bir şampuanla da yıkayabilirsin. İlk etapta ikinciden bahsediyorum. İkinci şampuandan. İstiyorsan iki şampuan da yapabilirsin. Şampuan kafada, şampuana yaptık, saçımızı yıkadık. Şampuan kafada saçı yıkamıyoruz. Mor şampuanı elimize alıyoruz. İyice yayıyoruz arkadaşlar. Elimizin hiçbir yerinde yoğunluk kalmıyor. Elimizde bu şekilde, şampuan da kafamızda, normal şampuan. Onun üzerine tekrar elimizdeki mor şampuanı yapıyoruz. Amacımız her yere eşit bir şekilde yaymak. Sen mesela genelde gördüğümüzü söylüyorum. Kadın alıyor buraya mor şampuanı, avucunda direkt kafaya buraya bastırıyor. Ne oluyor? Sadece burası yoğun bir renk alıyor. Genel olarak da aslında bizim söylediğimiz o. Belki çok iyi bir şekilde o mor şampuanı yapmış olsa gene problem olmayacak. Ama bilinçsiz yaptığı için otomatik olarak renkte sıkıntı çıkıyor. Çok basit bir örnek veriyorum.
Burada siyah bir kağıt, burada beyaz bir kağıt. Aldın, buraya bir çizgi çektin, bir de buraya bir çizgi çektin. Hangisinde daha belirgin olur? Yani bunun gibi bir şey bu mor şampuan. Saç eğer çok açıksa yapabilirsin, rengini değiştirebilirsin. Ama saç açık değilse yapamazsın. Benim ve kuaförlerin işine yarayacak bir şey söylüyorum arkadaşlar. Sizin için de aynı şekilde geçerli. Bir saça işlem yaptınız, rengi verdiniz. Arkadaşlar bu saçtaki renk maksimum bir ay kalır. Yani mesela şimdi kuaför için söylüyorum. Omreyi yapıyorlar, gönderiyorlar, 6 ay kullanıyor. Arkadaşlar çok yanlış, yazık, günah, verdiğin paraya günah. O saçın 10 gün 15 gün dinlenmesi lazım. Ondan sonra tekrar bir cila yapmak lazım. Yani sen burada işte paketi atıyorsun, 2 saat 3 saat saç pakette folyoda kalıyor. Ondan sonra 5 dakika cilayla o rengin 6 ay gitmesini bekliyorsun. Çok yanlış. Çok yanlış bir şey.
Sıradaki soru şu. Birkaç kere gelmiş bu soru. Saç kesmeyi biliyor musunuz?
Efendim?
Saç kesmeyi biliyor musunuz?
Efendim?
<laughs> Saç kesme.
Bunu söyledikleri zaman ben de aynı şeyi <laughs> söylüyorum da efendim efendim. Ya bunu gidip bakkala sorsan okey. Ya da işte ya şey gibi de soruyorlar ya, saç kesmeyi biliyor musunuz? Biliyor musunuz ya da saç kesiyor musunuz daha çok? Yani genelde soru böyle oluyor gelen. Yani bilmiyorum. Görmek lazım, bakmak lazım. Saçına göre değişiyor. Aslında mantıklı bir cevap oluyorsa budur yani. Hani öyle modelle gelse bu saçı kesebilir misin dese okey yani. Kuaföre saç kesmeyi biliyor musun? Nasıl bir saçma. Trend bir soru olduğu için bu arada. Herkes bu sese şey yapıyor, video çekiyor. Ondan dolayı bunu söylüyorum. Yani modeli getirip göstersen adama ya bunu kesebilir misin? Bu bambaşka bir şey ama saç kesme. Abi kuaför orası ya. Kuaför yani. Kuaför. Daha bir şey söylemiyorum bunun hakkında. Geçelim. Instagram atikhair. Çıkacak şuradan zaten. YouTube'da saç tamircisi, TikTok'ta atikhair. Telefon numarasını bilmiyorum. Genelde koymuyoruz ama onu da belki koyarız. Salonun telefonunu. Teşekkür ederim.
Koyalım.